Nasıl ki zahiri olarak bir anadan, babadan dünyaya geliyorsak, bir de insanın manevi doğumu vardır. Analar, babalar aynı zamanda manevi baba, ana da olmaya çalışırlar. Tabii ki bildikleri kadarıyla, öğrendikleri kadarıyla, anladıkları kadarıyla, iman ettikleri kadarıyla kendi çocuklarına da öğretmeye çalışırlar. Manevi olarak doğmalarını isterler. Bunun için de çaba gayret sarf ederler. Ama Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Allah'ın Resulü sizin için baba konumundadır. Hanımları da annelerinizdir. Baba konumunda. Baba gibi, baba. Manevi babadır bu. Hepimizin manevi babasıdır. Her peygamber, her nebi, her Resul kavmine, ümmete baba olmaya çalışmıştır. Ana olmaya çalışmıştır. Manevi olarak kendi imanlarından iman verip manevi doğumlarına sebep olmaya, vesile olmaya çalışmıştır. Elbette ki bunu en kamil manada isteyene, tercih edene, fedakarlık yapabilene verebiliyor. Manevi olarak doğumunu gerçekleştiriyor. Manevi olarak büyütüyor sonra. Sadece doğumu gerçekleştirip bırakmıyor. Mesela iman etmemiş biri iman edince yeniden doğdu. Daha önce ölüydü. Allah öyle buyurur, iman etmeyenler için ölü dedi. Manevi olarak ölüdür, zahiri olarak diridir. Onun için Allah'ın delalette bıraktığı kimseye veli mürşid bulamazsın dedi. Veli mürşidi bulan hidayete eriyor, yeniden manevi doğumu gerçekleşmiş oluyor, İmanla doğmuş oluyor. İman edince doğmuş oluyor. Rabbini tanıdıkça, Rabbini anladıkça, kendi üzerinden anladıkça kendini tanımış olur. Yeniden doğumu gerçekleşir. Bununla beraber manevi olarak bir yolculuk yapar. Kemale ermek için, Hazreti insan olabilmek için İman etmemişse o beşerdir. Herhangi bir mahlukattan farkı yoktur. Beşer olarak, yaratılmış bir beşer olarak. İman edince, kul olmaya, abd olmaya çalışınca insan oluyor, Hazreti insan oluyor. Nefsi temizlendikçe, tezkiye oldukça, Rabbini dinledikçe, Rabbini tanıdıkça, marifete erdikçe manevi olarak büyür, olgunlaşır, kemale erer, safiyete erer. Bu aynı zamanda vuslat yolculuğudur. Onun için her mürşid-i kamile tabi olan, onun için mürşidine baba diyor. Ama bunu bilmeyenler, bunu anlamayan, bunu tatmayanlar bunu anlayamaz. Neden acaba? Onun, yani mürşidinin kendi dervişini, kendisine tabi olanı nasıl sevdiğini, nasıl ciddiye aldığını, nasıl ona karşı saygılı olduğunu, edepli olduğunu, hürmetli olduğunu, onu nasıl Allah'tan bir emanet olarak gördüğünü bilmiyor. Bununla beraber kendinden ona maneviyat vermiş, hikmet vermiş, marifet vermiş, iman vermiş, aşk vermiş, muhabbet vermiş, onu büyütmüş. <clears throat> Derviş mürşidiyle dirilmiş oluyor, onunla büyüyor. Dolayısıyla o, onun için mürşidine baba diyor, onun için ana ve baba konumundadır. Manevi ana baba. Ama bunu tatmayan, bunu anlayamaz, bunu bilmez. Zanneder ki böyle bir şeyler anlatınca onlar da dinliyor. Herhalde budur diyor. Kendileri öyle olduğu için. Onun için biz de bütün kardeşlerimizin bizimle beraber doğdukları için, bizimle beraber büyüdükleri için, bizimle beraber kemale yol aldıkları için, vuslat yolculuğunu yaptıkları için, Rabbim Allah'tır deyip Allah'a kul olmaya çalıştıkları için, bununla beraber kendilerine vermeye çalıştığımız o maneviyatı öldürmeyip onu hayatta tutmaya, onunla hayat bulmaya, dirilmeye çalıştıkları için, onunla Rabbine yakın olmaya, yaklaşmaya, vasıl olmaya çalıştıkları için her birine tek tek teşekkür ediyoruz. Bütün kardeşlerimize selam olsun. Bütün gerçek manada hem zahiri hem manevi babalık yapmaya çalışanlara selam olsun.